Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Club Roblox oynuyoruz. İsterseniz başlayalım. Burada bizim buraya girmemizi istiyor ve baby'ye basmamızı istiyor. Şimdi select an item diyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben de yanımdayım.
Evet, Melike birazdan girecek.
Tabii girebilirsin.
Bir şey aldırdı bana. Ne bilmiyorum.
Alma bence. Çok kötü.
İki tane şey aldırdı. Bunları aldım ben. Ne yapacaksak. Şimdi ben diyorum ki bu videoda evimizi yenileyelim. Ne dersin?
Bence gerçek hayat çekseydik.
Yok. Gerçek hayat çekmek istemiyorum.
Ben
Evimizi yenilemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu ev birazcık yani
kötü.
diyeyim size kötü değil yani. Birazcık dekoru kötü. Bana göre kötü. Şimdi dışarıda bir şey istiyor bana. Oraya gidelim.
Oo.
Arkadaşlar yeni güncellemelerle birlikte bakın ne kadar güzel bir yer olmuş burası. Kaykayımı alalım.
Arkadaşlar beni oyundan attı.
Attı mı?
Evet.
Ama dur, kaykayı yanlış sürdüm ve olanlar oldu şu an. Şimdi ben de burada bebek almamı istiyorum. Melike sen gelemiyor musun? Bir daha dene.
Abla girilmiyor, anlamıyor musun?
Gelemezsen ben tek çekeyim.
Ama şeye girebiliyor yani. Sen istemezsin ama.
Evet, şimdi böyle bir yere geldik.
Buradan pet alınıyor. Herhalde.
Evet, beni nereye götürüyor? <laughs> Şu an anlamadım tam olarak nereye götürdüğünü. Yani büyük ihtimal
Bilmiyorsan niye oynuyorsun?
bebek almaya götürecek. Çünkü ben pet ya da bebek hangisini seçmek istediğimizi sormuştu. Ben burada bebeği seçmiştim. Onu istiyor sanırım.
Ama sonra bunu çekelim mi? Bak çok güzel.
Arkadaşlar bakın ne kadar güzel yerler gelmiş.
Abla sonra bunu çekelim mi?
Olur. Ne kadar güzel yerler gelmiş baksana. Arkadaşlar Club Roblox'a çok büyük bir güncelleme gelmiş. Bence kaçırmayın ve girin. Şöyle şuradan bebek alacağız şimdi.
Bebelak. Bebelak alacaksın abla. Bebelak'ın eşyalarını al. Bebelak.
Kız olmasını istiyorum ben.
Bence kız olmasın.
Hangi renk işte olsun?
Bence lila.
Bu güzel. İsmi de...
Beren
Hayır. İsmini ne koysam?
Melike.
Minnoş koydum arkadaşlar.
Minnoş ne ya?
Umarım ya çıkar yazısında. Aa işte çıktı.
Minnoş.
Şimdi ben gördüğünüz gibi bebişimi aldım arkadaşlar.
Bebeşine yiyecek al, yiyecek.
Gelin.
Eşya alacaksın.
Bedavaydı değil mi? <laughs>
Evet.
Ben bedava olduğu için alıyorum. Şöyle şuradan biberon da alalım. Şansım olursun. Aldım. Biberonumu da aldım. Tamamdır.
Ya şey al.
Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
Bebek arabası. Bebek arabası.
Bebek arabası nerede?
Abla.
Burada yukarıdaymış. <laughs> Ama paralı bunlar ve benim param yok. En küçük
Paralı ama ne alabiliyorsun biliyor musun? Ben eskiden tablette şundan almıştım. Bundan evet.
bundan mı?
Yeşilini aldım ama.
Ama bunlar Roblox'lu. Şuradakini alalım o zaman biz de. Evet arkadaşlar, en kötü bebek arabasını alıyorum. Çünkü param buna yetiyor ama ben büyütürüm büyük ihtimalle. Okey diyelim. Şöyle gidelim. <laughs> Nasıl koşuyor bu? <laughs> Minnoş'la birlikte çıkalım buradan. Acaba ne yapsak? Ben dedim ki size evimi, yani evimle ilgili şeyler yapmak istiyorum. Beni yine bir yere yönlendiriyor. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz acaba?
Pet almıyorum.
Hayır.
Hayır, pet de alabiliyorsun.
İkisini bir anda istemiyorum ya.
Niye?
Evet, şurada bir yere yönlendiriyor beni.
Mecbur alacak mı?
Evet, buraya geldik. Burası neresiymiş?
Bebeğin acıkmış senin bence.
Sanırım bebeğim açıktı, evet. Yoksa buraya niye geldim? Pizzacı. Bekliyoruz hala, evet. Bu arada arkadaşlar siz de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın hemen videoyu durdurup. Bekliyorum. Siz abone olmadığınız sürece ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Ve burası neresi böyle?
Bebeğin acıkmış bence. Senin bebeğin çok acıkmış.
Oyun yeri arkadaşlar burası. Aa, su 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 su. Su nerede? İtemlerim nerede?
İtemlerini çantaya bas. Çanta nerede? <coughs>
Tuz. Burada mı?
Abla. Senin çantada bu kadar eşya mı?
Çanta nerede arkadaşlar? Ben bilmiyorum onu.
Çanta yok.
Çanta yok sanırım.
Ver ben sana açayım kırayım.
Diyor Melike. Ya dur bir.
Hadi hadi.
Durur musun bir lütfen? Tamam al, aç neredeyse. Sakın yanlışlıkla bebeği falan yok etme.
Burada değil. Sanmıyorum arkadaşlar bulabileceğim. Aa, buldum. Çekil çekil buldum. Emojileri açıyorsun Melike. Üstümü değiştireyim bari. Madem haritayı bulamadık.
Çok güzel.
Şimdi bir düzgün bir kıyafet bulabilsem. İlk olarak bunu beğendim. Başka düzgün bulamadım. Şöyle şimdi
Ya yine aynı yere girdi bu.
olsun. Böyle bir tane var. Bu güzel bence. Bir de şurada başka var mı? Güzel, ona bakıyorum.
Var şu. Bak siyah.
Bu ne? Bir dur.
Ha bak şu.
Bir durur musun lütfen? Ben yapayım. Ben açıkçası şunu beğendim. Tek burada. Yani o kadar şey eklemişsiniz ama bir güzel kıyafet ekleyememişler arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir yüz aldım. Biraz saçma bu yüz. Ya bunu aldım, tamam. Saçımı değiştireyim. Şimdi saç olarak bir sürü şey var. Hangisini seçsem diye düşünüyorum şu an. Aa,
Çok güzel bu.
şöyle bir saç var ilk olarak. Şurada pembe var.
Bence bu çok güzel.
Bir bakayım. İnşallah güzel var mıdır? Vardır bence güzel. Biz bulamıyoruz. Şöyle ben iyice araştıracağım. Aa, bakın. Ama bana uygun değil. Ben böyle daha normal, sade istiyorum ya saç. Bu ne?
Bak.
Kötü. Aa. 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 Benim yani ara sıra yaptığım bir saç modeli. Şu yukarıdan birazcık alıp toplayıp böyle yani güzel duran bir saç modeli ama bunu istemiyorum. Bakın bu var. Bunun da şuradaki saç ne alaka anlamadım. Şurada kocaman saç çıkartmış falan. Yani bana göre güzel değil o da.
Aa Kübrik.
Şuna bakalım arkadaşlar.
Kübra Nisan saçını buldum.
Aa, bu güzel gibi duruyor.
Kübra Nisan saçını gördüm. Pembiş.
Biz ne yapalım?
Şu var. Bu güzel mi? Ama şu önde çok saç bırakmışlar arkadaşlar. Bunun nedenini çok merak ediyorum. Yani niye önde o kadar saç bırakıyorsunuz? Saçma. <laughs> Yani şu anlık bulamadım bir şey. Bu çok güzel. Aa, bu var bakın. Yani bu şimdilik güzel yani. Ama şimdilik arkadaşlar. Çok güzel. Bayıldım demiyorum.
Abla bunu oynayacağız gerçekten bak.
Evet, size sürpriz olsun. Hayır, sen başlama ama. Gelişsin. <gasps> Aa, çok güzel etekler falan varmış.
Ben niye yokum?
Arkadaşlar altıma böyle sade bir pantolon seçtim. Yerime rahat oluyor.
Çünkü orada bir <coughs>
Aa, gözlük var burada. Bu bölümde sadece dönüştük falan yani. Birazcık kendimizi değiştirdik o kadar.
Ablaşko.
Yani o öyle bir sonraki bölümde bunun şeyini yapacağız.
Bir sonraki bölümde
Ha, bu gözlüğe bakayım bir.
belki ben de olurum.
Gözlükler niye bu kadar yukarıda yapıyorsunuz? Şimdi ben çok güzel şeyler bulamıyorum açıkçası yani.
Abla, hani ben sana az önce bu oyunu oynayacağız dedim ya.
Küpe falan bulabileceğimi düşünüyorum.
Attı beni oyunu.
Olsun. Küpe falan bulabileceğimizi düşündüğüm için şu an buraya bakacağım.
Hayır, gitme.
Umarım bulabiliriz. Yani Harry Potter'ın gözlüğüne kadar var. Ama ben küpe bulamıyorum. Bu arada bu <laughs> yani yana kaymış birazcık. Küpe nasıl duruyor?
Çok kötü duruyor.
Yani küpenin düz durması lazım ama bu yana böyle uçuyor arkadaşlar.
Abla başlayayım mı yine?
Böyle yana uçuyor.
He? Başlayayım mı yine? Başlayayım mı yine? He?
Başlasana bir.
Başlayayım.
Başla, gösteririm ben sana.
Başladım.
Tamamdır. Hazırım. Nasıl çıkacağız biz buradan?
Ama beni sıkıştırdınız siz. Ben yürüyeyim mi?
Şimdi kıyafetlerimi değiştirdim. Tamamdır. Böyle güzel bir oldu. Aa, acıkmış.
Acıkmış, su vermedik, acıkmış.
Feed diyelim. Ağlamaz umarım. Şundan verelim.
Daha suyu yok. <coughs> Sanırım.
Num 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 num. Acıkmış. Aa, şimdi susamış. Feed diyelim. Suyumuz yok. Minnoşcuğum.
Benim dediğim oyun atıyor arkadaşlar. Merak etmeyin, çekemeyeceğiz o yüzden onu. Beni atıyor, error veriyor böyle.
Yani şunu bir kapatalım. Feed diyelim tekrar.
O süt. Su değil.
Olsun. Su yerine süt de içebilir. Bak. Melike şu an. Burası neresi ben bilmiyorum. Restoran falan var.
Restoran. Bunu oynayacağız abla. Bak çekeceğiz. Bak bunu çekeceğiz.
Tamam.
Al Çiko.
Tamam. <laughs> Hayır.
Hayır deme.
Hayır, bunu çekmeyeceğiz. Yeni güncelleme gelen bir oyun var. Onu çekmeyi düşün.
Arkadaşlar sen yine biliyor musun? Böyle hani biz bir kere köpekleri, kedileri para yedirtiyorduk ya.
Arkadaşlar şimdi biz evimize gidelim bir güzel de. Sonra bakarız, tamam mı? Aa, Baby Elf. Elf bebeği var. Bu arada hastane falan gelmiş, çok güzel şeyler var.
Hastane,
Burası okul falan. Burada araba yerleri vesaire. Yani çok güzel bir güncelleme gelmiş. Artık bu oyunu oynayacağımı düşünüyorum. Brookhaven kadar güzel.
brokoli sattı.
Yani Brookhaven'den daha güzel açıkçası. Ben öyle demek istiyorum. Yani arkadaşlar çünkü Brookhaven'de böyle şeyler yok o kadar çok.
Oğlum.
Burada en azından detaya girilmiş yani.
Ev al. Git ev al. Paran var mı? Git.
Var. Burada en azından bir detaya girilmiş yani.
Git ev al. Git ev al.
Yani şey yapılmış.
Ama git ev al.
Alacağım.
Home ev demek. Home. Ev.
İşte evime geldim. Burada en azından detaya girilmiş bir oyun ve öyle kolaya kaçılmamış arkadaşlar. Brookhaven'deki evler yani çok sıradan evler. Ve ben sevmiyorum Brookhaven'deki evleri. Senin mi bunlar? Sen ne ara kastın?
<coughs> Ben
Söyle.
Neyse yeni hesap açarım ben bunu. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, ben birazcık bağırayım. Evet, şimdi bebişi ve yatak yok. Bu evi düzenlemem lazım. Çok kötü dizayn edilmiş. Bu yüzden şimdi ev düzenleme rutini yapacağım. Ama bu videoyu burada sonlandıralım. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Almışsın bak.
Sizleri çok seviyoruz. Bir dakika. Görüşürüz.